Merhaba, bugün arkadaşlar oynatma listesi nasıl yapılır göstereceğim. Biraz kısa video olacak. Uzun videolar daha sonra gelecek. Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her gün video atmaya çalışıyorum. Bugün 2 tane video atacağım. Arkadaşlar, oynatma listesi yapmayı istiyorsanız ilk önce oynatma listesi için videonun kaydetine bakın. Basılı tutun. Evet, basılı tutun. Ondan sonra yeni oynatma listesi mesela bu. Başlık. Mesela şöyle herkese açık. Oluştur diyorum. Gördüğünüz gibi burada listemiz oluşturuldu. Hatta bir dakika. Evet, gördüğünüz gibi bir dakika, yine oynatma listeleri. Şuradan görebilirsiniz arkadaşlar. Tabi bu uygulama herkeste vardır. YT Studio. Yaptık arkadaşlar. Böyle ondan videolarda şey yapabilirsiniz. Videoları da ekleyebilirsiniz oynatma listesine. Evet. Oynatma listeleri gördüğünüz gibi. İnşallah sesim geliyordur. Geliyor herhalde. Aynen geliyor. Arkadaşlar kalite öbür videoda baktım biraz kötü olmuş. Yapamıyorum arkadaşlar. Benim elimde olmayan bir şey. Evet, bu uygulamada zaten sizde vardır. Eğer bir şeysiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Oğlum nereye gidiyorum? Görüşürüz. Bay bay.